Merhaba arkadaşlar. Bugün Unity'de kayan yazıyı nasıl yapacağımızı hiçbir satır bile kod yazmadan kayan yazı yapacağız. Şöyle ki önce benim yapmış olduğum projeyi görelim. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, filmlerdeki gibi oyunumuz bittiği zaman veya oyunumuzun başında hikayesini bu şekilde yazabilirsiniz. Oyun bittikten sonra işte emeği geçenler, special thanks şeklinde konular burada yazılabilir. Her yerde kullanılabilecek faydalı bir çalışma. Bunu şimdi nasıl yaptığımıza bakalım hızlıca. Durduruyoruz. Tabi buradan bir kayan yazı projesi ben oluşturdum. Onun için bu videoyu çekebilmek için. Siz de burada New Project bölümünden yeni bir 2D, 3D fark etmez bir proje oluşturun. Oluşturduktan sonra içerisine girin. Girdikten sonra böyle boş bir ekran gelecek tabi size de. Burada sadece Simple Scale ve Main kamerayı göreceksiniz. Bunların hiçbiri olmayacak. O durumdayken şuradan Hierarchy bölümünden artı tuşuna basarak UI sekmesinden Text Mesh Pro sekmesine geçip buraya bir tane Text Mesh Pro ekliyorsunuz. Eğer size ilk defa eklenecekse yükleyecektir.
Yükleyin. Ondan sonra buraya, bu sahneye gelin. Burada bunun adını ben daha önce kayan yazı olarak düzelttim gördüğünüz gibi. Siz de bir isim verin. Ben şimdi burada şöyle yapacağım. Tekstimizin üzerine tıkladığımız zaman sağ tarafta inspector ekranı açılıyor ya. Burada şu text input bölümüne yazınızı, ne yazacaksanız buraya, ister elinizde yazabilirsiniz, ister herhangi bir editörde yazıp buraya taşıyabilirsiniz. İnternetten bulup indir, kopyala yapıştır. Bir şekilde buraya bu metni giriyorsunuz. Benim daha öncekini açalım. Bakın burada Nasrettin Hoca'nın bir fıkrasını koydum ben buraya. Ondan sonra arkadaşlar üzerine bir kez bunun tıkladıktan sonra bu şekildeyken Animation bölümüne geliyoruz. Şu şekilde. Animation, boş bir animasyon bir oluşturma sahnemiz açılıyor. Buraya Create diyerek bir animasyon oluşturuyorsunuz. Buraya bir isim veriyorsunuz. Mesela Kayan Yazı 2 diyelim buna da. Oluşturdunuz. Burada hiçbir frame yok gördüğünüz gibi. Bu tekstimize buradan Add Property butonuna tıklayıp Rect Transform sekmesine geçip bunu açtıktan sonra içerisinden Anchored Position, şu Anchored Position, bunu artı tuşuna basarak animasyonumuza ekliyoruz. Bakın iki tane frame oluştu. Sadece iki tane frame var. Bu birinci frame'in başı sıfırda, sonu 60 saniyede. Yani bu ne demektir? Bizim yazımız 0. saniyeden 60. saniyeye kadar X pozisyonundan Y pozisyonuna geçecek. Animasyon oluşturuyoruz yani bildiğimiz, yaptığımız şeyler. Bu animasyonumuzun burada hızını şuradan ayarlıyorsunuz, bakın şuradan. Ondan sonra Anchors bölümünü ben bu şekilde ayarladım. X minimum x 0.5 y 0.5, pardon. Şöyle benimkini seçelim. Minimum x 0.5 y eksi 2, maksimum yine x 0.5 y artı 2.
Burayı ellemedim. Bunları bu şekilde, şunları bu şekilde ayarladım. Yani ben kendime göre bu şekilde ayarladım. Siz buradan istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Çok basit. Bunları ayarladınız. Ayarladıktan sonra burada fontunuzu değiştirebilirsiniz. İşte fontunuzun stilini, bold, italic hepsi burada var. Bunları yapabilirsiniz zaten. Normal bir Word'de yapıyormuş gibi. Buradan rengini ayarlayabilirsiniz. Bakın şöyle. Yazının rengini, background'ın rengini. Bunları hepsini ayarladıktan sonra işimiz bitiyor. Çok basit. Buradan bir kere çalıştıralım bakın. Gördüğünüz gibi ben bunu 1'e ayarladığım için çok yavaş hareket ediyor. Ben böyle istedim çünkü. Ama siz bunu tabi şöyle mesela hızlandırabilirsiniz. 10 yaptığınız zaman şu şekilde çalışacaktır. Bunların bütün ayarlarını buralardan yapıyorsunuz gördüğünüz gibi. Normal bir animasyon yapıyorsunuz yani işte. Ondan sonra kaydediyorsunuz ve bunu istediğiniz yerde böyle kullanıyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit. Anlaşılmayan bir yer varsa yorumlar hanesinden sorabilirsiniz. Videoyu beğenebilirsiniz, abone olabilirsiniz. Bütün bunlar tabii bunların devamı için iyi olur. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Diğer derslerimizde görüşmek üzere. İyi akşamlar.